Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün Polonya'nın meşhur pasta tarifini vermek istiyorum sizlere. Devasa ekler hamuru arasında pastacı kremasıyla yemelere doyamayacağınız muhteşem bir pasta tarifi. Mutlaka sizler de yaparak sevdiklerinize ikram edin. Tarifimize kremayı hazırlayarak başlıyoruz. Uygun bir tencereye 1 su bardağı toz şeker alınır. Üzerine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 paket vanilya, 2 adet yumurtanın sarısı, 2,5 su bardağı süt eklenir. Tüm malzemeler pürüzsüz olana kadar ocağa almadan çırpılır. Ocağa alınır krema, sürekli karıştırarak koyu kıvam alana kadar pişirilir. Evet, kıvam alan kremanın altı kapatılır. Soğuması için uygun bir kaba alınır. Üzeri kapalı bir şekilde soğumaya bırakılır krema. Soğuyan kremaya 125 gram oda ısısındaki tereyağı eklenir. Pürüzsüz kıvam alana kadar mikserle 5-6 dakika çırpılır. Evet, kremamız hazır. Buzdolabında hamuru hazırlayana kadar soğutabiliriz. Kıvamı gördüğünüz gibi harika oldu. Hamuru için 125 gram tereyağı uygun bir tavaya alınır. Üzerine bir su bardağı su eklenerek eriyene kadar kaynatılır.
Bir tutam tuz eklenir bu aşamada. Evet, eriyen yağın üzerine bir su bardağı un eklenir. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu eklenerek hızlıca karıştırılır. Hamur toparlanana kadar. Hamur toparlandıktan sonra pürüzsüz olana kadar 2-3 dakika kavrulur. Hafif dibi tutana kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Altı kapatılır. Soğuması için uygun bir kaba alınır. Soğumuş ekler hamuruna 4 adet tam yumurta, 2 adet de yumurta beyazı eklenir. Teker teker sürekli karıştırılır pürüzsüz olana kadar. Kremadan artan yumurta beyazlarını kullandım. Evet, yumurtalarımı teker teker ekleyerek hızlıca pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, ekler hamurumun kıvamı bu şekilde olması yeterli olacaktır. Kelepçeli kalıbıma hamurun yarısını döküyorum ve spatula ile üzerini böyle efektler veriyorum. Aşağılı yukarılı olacak şekilde, düz olmayacak. Bir kısmı yüksek, bir kısmı alçak olacak şekilde şekil verin. Evet. Bir yemek kaşığıyla şekil veriyorum ben. Yükseltiyorum ara ara hamurumu. Önceden ısıttığımız 170 dereceli fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Pişen hamurumu kalıptan çıkartıyorum.
Aynı kalıba kalan hamurumu döküyorum. İlk baş yayıyorum. Daha sonra da inişli çıkışlı efektler veriyorum yemek kaşığıyla. Evet, hamuruma şekil veriyorum. Ve fırınıma koyuyorum tekrardan. Diğer hamurum pişti. Fırından çıkartıyorum. Evet, hamurlarım hazır artık. İkinci pişirmiş olduğum hamuru servis tabağına alıyorum. Aynı kelepçe kalıbımı tekrardan geçiriyorum pastaya. Kremamın hepsini pastanın ortasına döküyorum ve yayıyorum düzgün bir şekilde. Evet, diğer hamurumu kelepçeli kalıbımın üstüne kırmadan yerleştiriyorum. En az 3 saat ben bir gece buzdolabında üzeri kapalı bir şekilde soğutmaya bıraktım. Ertesi sabah kalıptan çıkartıyorum. Kenarlarındaki kremaları bir bıçak yardımıyla düzeltiyorum. Üzerine pudra şekeri serpilerek ikram ediliyor. Hafif bir şekilde pudra şekeri serpilir.
Evet, pastamız servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü var. Dilimleyerek servisimizi yapabiliriz artık. Ben pastanın görüntüsüne ve lezzetine bayıldım. Bundan sonra misafirlerime mutlaka yapıp ikram edeceğim. Hem yapımı kolay hem de lezzeti, görüntüsü harika. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.